Ordu'da ilkokul öğrencilerinin su bidonlarıyla başlayan darbuka aşkı müzik yolculuğuna dönüştü. Sınıf öğretmeni Tülay Çamaş, müziği matematiğin disipliniyle birleştirdi. Ekip ruhuyla hareket eden öğrenciler birbirlerine destek olarak derslerde de başarıyı yakaladı.
Tümay Çamaş, Ordu Fatsa Şehit Sercan Öklük İlkokulu'nda sınıf öğretmenliği yapıyor. Müzikle ilgilenen Tümay öğretmen, Halk Eğitimi Merkezi'nde darbuka ve ritim kursu açıldığını öğrendi. Kursa yazılan Çamaş, öğrendiği ritimleri öğrencileriyle paylaşmak istedi.
İlk başta e, darbukası olmayanlarla, bidonlarla evde ya da leğenlerle evde e, çalmaya çalıştık. Bir tane ritim öğrettim. O da düm teke, düm teke ritmiydi. E, o ritimle ilgili türküler bulup türküleri çocuklara öğretmeye çalıştım.
Darbuka çalan öğrenci sayısı zamanla arttı.
İlk başlarda ritimde takılıyordum. Takılınca öğretmenim başkalarına bakabileceğini, dur ve arkadaşlarına bak dediği için zaman zaman öğrenmeye başladım. İlk başlarda çok zorlandım. Eve gidince bidonlarla, leğenlerle çalıştığımda da kardeşim çok mutlu oldu. Sonra daha çok güzel olunca ben dedim bu işi yapıyorum.
İmkansızlıklar içinde doğan fikir zamanla büyük bir başarı hikayesine dönüştü.
Fatsa Şehit Sercan Öklük İlkokulu iki B sınıfının bidonla başlayan müzik sevgisi şu an diğer enstrümanlara geçti. Onlar darbuka, kaşık ve aynı zamanda zil çalıyor.
Okula o kadar severek geliyorum ki hele bir e, darbuka işi olunca daha da çok severek geldim.
Tülay Çamaş liderliğindeki müzik grubu müziğin gücünü matematiğin disipliniyle birleştirerek derslerde de daha başarılı oldu.